Tamaşavan Eja, Midyata Merdini. Liseya ya Midyata Merdini. Emin kala vedere bikim. Jiboyu talebeyen ku dikevene imtihana üniversiteyan modeleke nu ya tahsile perverdehiye hazırker. <laughs> Navarro Kaveçiye Ligori <laughs> modela nu mamosteyin mektebi hem dersin hususi didine talebeyan. Jiboyu zaninge an. Hemce her hafta testu cerbandın andıken. لیسیا فنی که میدیاتی جبو پشروش خوندکار این خواه گاوین گرینگ تاویشه ماموسته این مکتب ایجی خیلی پرورده ایجا لیسر سر ایجی خوندکار این که حاضری عزمون آزانینگی هندیکن تستان آماده دکن Tabii diye sakınla tahdid. Zbunü vere no xoşey. Mamustein mektebi de için kendikari meş bu azmuna ki giring amadı ki dikin MJ hatta jmeti pişkiriydi dema. Jair hafti en az jare ki sınıf rehber etmenime kimi itibat ede durma ve çuluya şugulun salka ve cihvaya genel olarak ki zanı bir cemana.